Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde gördüğünüz gibi devasa bir TNT şans bloklarının üzerindeyiz arkadaşlar ve şans bloklarından en güzel eşyayı çıkartıp oyunu bitirmeye çalışacağız. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde arkadaşlar hemen açmaya başlayabiliriz ve en güzel eşyaları çıkartıp bakalım bütün elmas set olabilecek miyiz? O zaman deneyelim hemen. Evet, gördüğünüz gibi TNT şans bloklarının üzerindeyiz arkadaşlar ve aşağıya da inmemiz gerekiyor aslında. Bir etrafımıza su olsaydı güzel olabilirdi. Aha! Güçlü iksir değil. Bunu at gitsin. Hatta dursun üzerimizde bir dakika. Oo, elmaslarla başladık. Ve şu anda 8 tane elmasımız oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Etrafımız zaten ağaç kaynıyor. Bir tane. Aha. Alevden çehreli Ender incisi. Atalım bakalım boşa mı gidiyor? Olamaz, hiçbir işe yaramadı ki. Sadece elimizdeyken onunla vurabilirdik galiba. Alevden çehre özelliğini kullanmak için. Sandık çıktı. Ender incileri çıktı arkadaşlar ve oyunu bitirmek için 5 tane oldu. Şimdi şu sandığın içindeki elmaları bir al. Şunu al. Evet, şu zırhı al. Şunu bir tane hemen oyunu bitirmek için malzemeleri toplamaya başlayalım ve şans bloklarıyla hayatta kalacağız. Hazır mısınız? TNT gördüğünüz gibi devasa arkadaşlar ve şimdi şuraya bir tane gizli sandık koymak istiyorum. Çünkü TNT patladığında boşa gidebilir. Şunun içine şunu koyacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 tane. Şunu giyineceğiz. Etraftan bir zombi sesi geliyor ama köyü zombiler basmış olabilir. Atımız oldu. Çok iyi ama at evcil. Aynen at evcilmiş. Bir dakika, bu ata eğer lazım. Aha, eğerimiz de var, zırhımız da var. Bir dakika, şimdi şuna bir eğer tak, bir tane de zırh tak. Evet, artık bir tane de atımız oldu. Atımızı şu sandığın yanına koyalım arkadaşlar. Bunu ip bulduğumuzda bağlayacağız. Bir tane çit bul. Aha, çit burada var. Şuraya bağlarız, ip bulmamız gerekiyor. Şu iyileri bir atalım. Üzerimize güzel büyüler gelsin. Havucumuz, altın havuç var. Yemek sandığımız yapabiliriz aslında. Bir tane sandık çıkartalım. Şu beyazı açmak istiyorum. Oo, kılıcımız da oldu. Bakayım bir süpürücü kenar. Aynen, süpürücü kenar işimize yarar mı acaba? Oo, işimiz şimdi bitti işte. Kaçalım, hatta kaçmayalım. Kılıcımız güçlü mü bir deneyelim. Git buradan. Kaçalım. Gelme buraya sakın. Bunu uzaklaştırabilir miyiz acaba? Ah be, köyümüzde devasa TNT var. Aynen, o bizim yanımıza gelene kadar biz şuradan hızlı bir şekilde arkadaşlar açmaya devam. Altınlarımız olmaya devam ediyor. Tamamdır, TNT'ler. Kılıç. Şimdi işi bitti. Evet, bu kılıç daha güçlü vurabilir. Ama yayımız olursa öyle gidelim. Bir dakika. Şimdi yanına gidersek işimiz... Oo, çalışma masası ağacı toplamak zorunda kalmayacağız. Şunları alalım. Çubuklarımız zaten oldu. Ekmeğimizi yeriz. Şunu alalım. Hatta şu ikisini bir alalım. Şu sandığı bizim sandığın yanına bir koyalım. Sandık yapmaya uğraşmayalım. Evet, şimdi şunu at gitsin, şunu at gitsin, tamamdır. Yemekten yana sıkıntımız yok arkadaşlar. Sandığı uzağa saklıyorum ki şuradan hızlı bir şekilde hiçbir şey olmasın diye. Şuradan bir tane yemekleri bir koyalım. Aynen, yemekler burada hazır beklesin. Oo, yukarı çıkan merdiven şeklinde yaparsak. Creeper, sen orada ne yapıyorsun? Git buradan. Bu Creeper bir şey çıktı ama göremedim. İskelet de olabilir. Creeper olmaya da bilir.
Şuradan merdiven yaparak bir yukarıya kadar yol yapmak istiyorum. Çünkü istediğim zaman en üste çıkabilelim. Evet, şunun üzerine bir... Olamaz. Blok yok mu üzerimde? Oo, ölünce eşyalarımız gitmiyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, ölünce eşyalarımız gidiyor zannettim. Siz de ölünce eşyalarımız gitsin mi gitmesin mi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ölünce eşyalarımız gitsin diyorsanız yorumlara 1 yazmayı, gitmesin diyorsanız yorumlara 2 yazmayı unutmayın. Şu anda eşyalarımız gitmiyor. Evet, biz ne yapacaktık? Yukarı doğru merdiven sistemi yapmaya çalışıyorduk. Şu taraf düzgün. Buradan. Aha, sıkıştı. Git buradan. Şunu, atı gitti. Olamaz, çok güçlü vuruyor ama ben onun üzerine yağmur yaptığım anda onun işi bitecek. Evet, zombiler çıktı, ona yardım et. Bir dakika, canımız şu anda. Olamaz, peşimizden gelen başka iskelet mi var acaba? Şu altın avucu yersek canımız hızlı dolar, geç acıkırız. Gidin buradan. Şu elmas zırhlıyı, ben şu anda işim bitmiş olabilir. Kaç geri. Şuradaki iksir, iyileştirme iksiri mi içelim? Evet, şimdi şunu at gitsin. Şuradan bir merdiven sistemi yapmak istiyorum. Aha, büyü masası. Büyü masasını şöyle açık bir yere koyalım arkadaşlar. Rahatlıkla büyüye etrafına kitaplıklar dizmeye başlayabiliriz. Sandığın içine bir bakalım. Oo, zırhımızın hangisi eksik onları bir alalım. Bir dakika. Kaskımız eksik, pantolon zaten yok, tamamdır. Siyah hiç açmadık galiba arkadaşlar şimdiye kadar. Siyah olamaz. Keşke siyah açmasaydık. Altın çıkmış, elmas çıksaydı çok iyi olabilirdi. Şunu biz bir yok edelim. Olamaz, bu ne kadar güçlü vuruyor böyle. Elmaslar çıksaydı şu anda full set elmas olacaktık ama altın çıktı ve şu anda TNT şans bloklarını tamamen neredeyse silmiş. Siyah açalım. Arkadaşlar sandığın içine baksanıza, şimdi spawner'ı aldık. Yaşlı gardiyan, creeper. Bizim blaze'e ihtiyacımız olacak. Açmaya devam. Siyahtan açalım birazcık. Siyahtan orman çıktı ve TNT hala devam ediyor. TNT'miz hala var. TNT'mizin çok azı kaldı arkadaşlar ama TNT'miz hızlı bir şekilde bitiyor ama şans blokları açmaya devam ediyoruz. Bakın duvarda varlar. Baksanıza şuna hala. Ormanın içinde ağaçlar lavdan yanıyor. Sarıların hepsini açmayı başarırsak kurtaracağız. Olamaz. Köylü sen ne yaptı? 24 taneye kılıç veriyor. Bir tane alalım mı? Keskinlik 5'li. Alalım gitsin. Şunda zaten süpürücü kenarı var. Şans kılıcı bir tane alalım arkadaşlar. Oo, orman neredeyse tamamen yandı. Şimdi bizim öbür tarafa geçmemiz gerekiyor. Orası temiz. Olamaz, at zırhı. Atımıza elmas at zırhı giydirelim arkadaşlar. Atımız bir tane vardı ve atımız burada bizi bekliyor. At sen ne yaptın ha? Sana zırh getirmeyecek miyim zannetmiştin. Gel buraya. Evet, şuna elmas at zırhı. İşte bu. Artık atımız daha da güçlü. Etrafta zaten başka at yok arkadaşlar. Bir tane de at şurada varmış. Şuna da demir at zırhı giydirelim.
Aynen, şuna da demir at zırhı. Eğer yok. Üzerimizde hiç yemek kalmadı mı? Elmalarımız var. Elmalarla altın elma yapacağız. Altınımız zaten 21 tane var. Çalışma masamız var. O zaman biz hızlı bir şekilde şuradan bir açalım. Elmastan kazma yapabiliriz. Evet, şunu aç. Zümrütümüz oldu. Aynen, saat oldu. Evet, bir kötü, bir dakika, siyah açalım bir tane kötü iksir bir tane daha çıktı ve o zombiyi oradan kurtarmıyorum. Aynen, şunu da alalım. Arkamdan gelmesene, tavşan gerçekten çok hızlı. Tavşan geliyor mu? Aha, zombiyle tavşan birbirine saldırıyor olabilir. İksir atacağım ona arkadaşlar. Tavşan gitti bakın. Çok iyi. İksir işe yaradı. Şimdi canımız çok az ve yemeğimiz pastamız var. Şu pastayı yemekten başka çaremiz kalmadı. Yiyelim. Evet, canımızın yükselmesi gerekiyor. Evet. Oo, işte şimdi işimize yarayan güzel şeyler çıkmaya başladı ve 17 tane elmasımız yeniden oldu. Şu siyahı açalım. Oo! Bütün kötülerin hepsi aynı anda çıktı. Olamaz arkadaşlar. Bütün kötüler aynı anda çıktı ve TNT şans bloğumuz neredeyse bitmek üzere ve çok az özellik kaldı. Bayağı bir az şans bloğu kaldı. Wither da çıktı, etrafı dağıtmaya başladı. Bakın Wither orada zombilere saldırıyor. Bizim eksik olan bir tane pantolon, bir tane ayakkabı. Evet, zırhımızı da şu anda birazcık güçlendirdik ve gördüğünüz gibi atımız da var. Bizim yayımız yok. Mor bir tane flama düşmüş, onu buraya koyalım gitsin. Şimdi bizim eksik olan şeyimiz şuradan bir tane kazma yapacağız. Aynen, kazmamız eksikti, yaptım. Şimdi kazma eksik olduğuna göre altın alacağız. Altın elma yapacağız. O zamana kadar Wither onlara saldıra dursun, birazcık azaltsın arkadaşlar. Bize bir şey saldırmıyor değil mi? Şuradan altın alıyorum. Hızlı bir şekilde biz ne yapacaktık kendimize? Bir tane altın elma. 29 tane var. Şunu deneyelim. Evet. 3 tane. 4 tane. Şuraya birazcık koyamıyoruz. 3 tane. Bir dakika. Şunun 2 tanesi şöyle çevirirsek 64 tane. 1, 2, 3. Oo, altın elmalarımız hazır. 5 tane ender gözümüz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta şu altınları şuraya şöyle bir koyalım. Şu elmasları da koyalım. Evet, 5 tane bundan bayağı fazla lazım. Bir tane altın elma yememize gerek yok. Şans blokları gördüğünüz gibi bitmek üzere arkadaşlar ve bizim şu etrafta kurtlarımızı toplamamız gerekiyor. Evet, aç şunu. Oo, devasa zombi kulesi çıktı. Çık buradan. Şu yemeği bir yiyelim. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde. Oklar var. Bakın ok ve yay. Bunu almalı. Şurada bir tane spawner var. Kazmamız burada. Evet, bunu kır. Çok iyi. Şu okları ve yayları da aldığımız anda işlem tamamdır. Evet, zırhlarımız da var. Oyunu bitirmek için arkadaşlar bayağı bir eşya daha açmamız gerekiyor ama şans blok kalmadı. Bakalım bitirmeden. Şu anda ne? Olamaz, etraf iyice patladı arkadaşlar ve bizim bir an önce yukarı çıkmamız gerekiyor. Şu elimdeki incilerin bir tanesini şuraya atarsak büyük ihtimal çıkabilirim diye düşünüyorum şöyle.
Şu beyazı açalım. Blaze git buradan. Olamaz, çok güçlü, beni yok edecek. Nasıl kaçacağım bilmiyorum. Şunun önünü kapat. Bir tane altın elma ye. Evet, altın elma canımı Olamaz, yakmasana burayı. Şunu nasıl yok edeceğiz? Bu uçuyor havada. Blaze bana saldırmasana. Aha benim yayım var arkadaşlar, ona saldırabilirim. Evet, uzaktan şöyle. Olamaz, biz ona saldırdıkça o da bize saldırabiliyor. Kaç buradan geri, saklanacak yerim yok mu? Evet, şimdi hızlı bir şekilde açmaya devam. Koyunlar. Makas çıktı. Makasın özelliği var mı acaba? Bakalım bir. Öleceğiz öleceğiz, altın elma. Arkadaşlar verimlilik, kırılmazlık ve servet var ve şans bloğumuz neredeyse bitti ve bizim yukarı tekrar çıkmamız gerekiyor ve son az bir tane kaldı. Onlarla arkadaşlar kendimize hızlı bir şekilde şöyle. Evet bakın. Çok kolay bir şekilde çıktık ve buradan kendimize TNT'ler kaç buradan. Olamaz. İyice patladı ve çok az bir şans bloğumuz kaldı. End geçidi hala çıkartamadık. End geçidi çıkartabilmek için arkadaşlar patlama çıkar mı? Oo, elmaslar elmaslar elmaslar. O zaman biz bir dakika. 5 tane var arkadaşlar. Biz o 5 taneyle end geçidi bulabiliriz ki. Hızlı bir şekilde end geçidi çerçevesini çıkartabilmek için. Şu köylü zaten bizde var. Tamamdır, aldık. Şurada 5 tane var. Şu 5 taneyi olamaz. Biz end geçidini bulsak bile ne tarafta? Aha bu tarafta. End geçidini bulsak bile bizim bundan daha fazla ihtiyacımız var ve bizim Blaze'e ihtiyacımız var. O zaman obsidian çıkartıp portal açmamız gerekiyor. Blaze çubuğuna ihtiyacımız var. Blaze çubuğuyla 5 tane 7 tane daha yapsak ikişer tane olur. Tamamdır. O zaman gidebiliriz. Evet, bizim o zaman çok az bir şansımız kaldı ve bundan obsidian çıkartmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde şans blok TNT küpünü açarak tamamen parçaladık arkadaşlar ve gördüğünüz gibi çok az TNT'miz kaldı ve bu azıcık TNT'den arkadaşlar hızlı bir şekilde obsidian çıkartmamız gerekiyor ve hızlıca portalımızı açmamız gerekiyor. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.